Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bugünü Damla İnsan Kaynakları Özel Şişli Çocuk Yuvası ile beraber kutladı. yirmi üç Nisan töreni için çocuklar kendi yaptıkları yirmi üç Nisan çocukları tişörtlerini giydiler. Kutlamalar şiirler ve şarkılar eşliğinde yapılan yürüyüşle başladı. Yürüyüşün ardından çocuklar yuvanın bahçesinde yirmi üç Nisan'a özel şiir ve şarkılarını söylediler. Koro halinde hazırlandıkları bu gösteri öğrenci arkadaşları ve öğretmenleri tarafından büyük ilgi gördü. Gösteri sonunda Damla İnsan Kaynakları ve Özel Şişli Çocuk Yuvası'nın ortaklaşa düzenlediği yirmi üç Nisan ve Atatürk konulu resim yarışmasının sonuçları açıklandı. Yarışmanın birincisi Mehmet'e Pinokyo isimli çocuk oyununa iki kişilik davetiye armağan edildi.
Ama emin olun ki hepiniz birincisiniz. Hepinizin resimleri çok güzel, çok harika.
Evet, gerçekten ben sizinle hep konuşuyorum.
Ben şimdi sözü Nazlı öğretmene bırakıyorum.
Hepiniz gerçekten çok güzel yapıyorsunuz. Çok dikkatli boyuyorsunuz. Çok özenli biliyorum. Ben de hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi kocaman bir alkışlayacağız. Birinci olan arkadaşımız da Mehmet. Çocuklar, Mehmet'i kocaman alkışlayalım. Gel Mehmet.
Gel burada bir de aç, arkadaşların da görsün hediyeni. Açalım mı?
Merak ediyorum.
Evet. Mehmet birinci olduğu için babasıyla ya da annesiyle birlikte Pinokyo adlı oyuna gidecek. Mehmet alkış.
Hadi bakalım herkes el ele tutuşsun. Devam, devam, devam.
Yemek sonrası gelen animasyon grubu hem tiyatro hem de dans gösterileri sundu. Çocuk bayramı için özel hazırlanan tiyatro oyununda farklı ülkelerden gelen çocukları canlandıran oyuncular çocukları gülücüklere boğarken onları danslarına dahil etmeyi de unutmadılar. Tiyatro oyununun bitiminde çarşaf oyununa başlayan çocukların mutluluğu gözlerinden okunuyordu.
Ay, Japonya'dan geldim buraya eğlenceler için. yirmi üç Nisan eğlenceleri için. Büyük sabırsızlıkla geldim.
Bak uçan bulut bize burada kendi kabilesinin dansını yaptı.
Ne yaptı?
Sizin de tabii. Sizin de böyle geleneksel danslarınız var mı?
Küçük bir şaka yapacağız şimdi bizim uçan buluta. Evet.
Ben anlamadım.
Bak, bak şimdi seyret. Arkadaşlar onu bir boğa yapalım mı? Fıs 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 boğa.
Boğa mı?
Evet.
Ama ben boğalardan korkarım.
Bu evcil, bir şey olmaz, gel.
Ama ben korkarım. Ben korkarım.
Hiçbir şey olmaz.
Ya bir şey olursa? Ay olur bak üstümüze geliyor.
A- ama ben evcil istedim, büyük baş vermişler. Ben ne yapayım?
Üstümüze geliyor.
Tamam tamam. Tamam. Siz bu kadar uzun yoldan, yoldan geldiğiniz için benim size birer tane hediyem var.
Aa,
Bu da sana.
ne güzel Türk bayraklı tişört.
Bakayım bu nedir?
Giyelim mi?
E giyin tabii canım, yerleri silin diye verdim.
Animasyon ekibi gittikten sonra öğretmenleriyle beraber kaşıkla yumurta taşıma yarışı yapan çocuklar, yenmek, yenilmek, berabere kalmak gibi hayata dair olgularını pekiştirdiler. Biz de program sonrası Özel Şişli Çocuk Yuvası sahibi ve yöneticisi Yeliz Şahin'le anaokulları ve çocuklarla ilgili kısa bir röportaj yaptık. Röportaj esnasında anaokuluna gitmenin bir çocuğa neler katabileceğinden bahsederken bu tarz yerlerde çocukların özgürlük ve sosyal alanlarının genişliğine değindik. Evet, çocukların pankartlarında yer aldığı gibi onlar bugünün küçükleri, yarının büyükleri, yarının sevgi dolu büyükleri. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.